De temizlikçi istiyorum. Bu eve taşındığımızdan beri 2 aydır temizlikçi istiyorum. Sen bana almıyorsun, getirmiyorsun. Neden ya? Biz fakir miyiz? Fakir olsak böyle evde yaşar mıyız da acaba? Yani lütfen bana artık, lütfen diyorum, rica ediyorum. Bana artık bir temizlikçi tut yani. Yoruluyorum bak, kahvaltıyı ben hazırla, onu yap, bunu yap, temizliği ben yapıyorum. Yani temizlik hiç yapmadım. Evi çok kötü, yani ev çok kötü tozlu yani. Tamam çalışacağım, yat hadi sen, ben bakacağım. İnşallah bak sabah eğer bulamazsan işler kötüye döner. Bulmaya çalışacağım. Telefonumu alayım. Ha, bulmaya çalışacağım. Bakayım. Ha. Aha. Ha, şurada bir tane varmış. Kızı varmış ama olsun, yine de bu güzel. Bunu alacağım. Başvuru yaptım falan filan işte. Tamam ben de yatayım en iyisi. Ya of ya, bu evde tek başıma çok sıkılıyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim? Yani dışarıda olmadığım sürece bile herkese dalga geçmek istiyorum. Annemle de dalga geçemiyorum, babamla da dalga geçemiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Acaba dur telefonumdan bakayım. Zengin olduğumuz için telefonum var. Neyse bakayım. Aa, şöyle. Ha. Aa, işte buldum. Bu bir temizlikçi çocuk. Annesi varmış ama olsun. Bu da olur. Tamam. O zaman ben de artık yatayım uyuyayım. Sabah ona çok kötü şeyler yapacağım geldiğinde. Sabah onu kıskandırmak için bin bir tane şeyler yapacağım. Hemen yatayım şöyle sütümü de içe içe. Hı. Ay buldun mu bari? Buldum buldum. İyi o zaman. Bugün ne zaman gelecek? Bugün gelecek. İyi bari. İyi, iyi. Çabuk bulmuşsun. Ben bulurum dediysen bulmuşumdur demektir. Hı, iyi bari. Ben bekliyorum o zaman salonda. Bekle, kızını da hazırlayayım. Ben küçük de istiyordum. Kızın akşam kontrol ettiğimde gece uyurken bir tane bulmuş. O da gelecek kızıyla birlikte. Kızım hadi uyan, temizlikçiler gelecek. Temizlikçiler derken benimki de mi geliyor? Ay pardon, sana söylemeyi unuttum. Sen gece fark etmiştin genelde, gördüm açıkçası çünkü açık telefonum. Evet fark ettim. Sütünle yatma diye kaç kere söyledim sana ben. Bak döküyorsun sonra. Üf, baba ya. Bayağı da karışıyorsun sen bana. Kızım bir dur Allah aşkına ya. Heh, şöyle tokamı da takayım da en güzel oyuncağımı alayım. Hadi bakalım. Ben gideyim de kıskandırma işlemine başlayalım. Of of, ben üstümü değiştireyim bari. Hı. İnşallah kötü davranmazlar. Aslında kötü davranmalarını da istiyorum. Çünkü ben de kötü birisiyim. <laughs> Ay, kötü davranmalarını istiyorum. Çünkü gerçekten temizlikçi sonuçta. Bizim emirlerimizi yaşaması gerekiyor. Bu neymiş bakayım. Ha, damla. Tamam. Yani serum damla demişim. Hadi bakalım bekleyelim. İnşallah kötü davranırsınız. İyi davranmanız aklınızdan bile geçmesin. Zaten yani ne sanıyordun? Yeter yani. Hı. Anne bizi aynı anda buraya mı çağırdılar? Evet kızım, aynı anda çağırmışlar. Ne kadar şanslıyız değil mi? Evet anne, çok şanslıyız. Tak tak tak. Tak tak tak. Hı. Geldiler işte. Hadi bakalım açayım kapıyı.
Buyurun. Merhaba. Merhaba. Biz temizlik için gelmiştik kızımla beraber. İki kişi başvuru yapmış bu eve. Biz de kızımla beraber geldik. Birisi kızıma, birisi de bana yapmış. Bu yüzden gelelim. Biz içeri gelelim. Temizliğe hemen başlayalım. Tamam, ben çıkıyorum. İşe gireceğim. Size sorun yok. Her şeyi alttan almayın bu arada. Her şeyi üstünüze yüklenin, tamam mı? Ne demeye çalıştı anne? Bilmiyorum ki kızım. Neyse, yeni bir iş bulmamız çok iyi oldu. Merhaba. Merhaba. Aa anne, bizim yaşında kız var. Merhaba. Ay git be pislik seni, temizlikçi. Pis pis kokuyorsundur şimdi sen ilaçları. Ama niye öyle diyorsun ki? Yani ben öyle demek isterim. Yani özür dilerim. İğrenç kokuyorsun. Özür bile dilesen olmuyor. Çık git buradan. Hiç sen banyo yapmadın mı? Çok özür dilerim. Kızım aldırış etme. Tamam anne. Neyse kızım. Hadi bakalım temizliğe başlamamız gerekiyor. Öpeyim ben seni bir kere. Anne ben de seni öpeyim. Hadi artık temizliğe başlayalım. Aferin, saçınızı falan kapatmışsınız. Hiçbir yerinize düşmez saç. Biz de burada bak benim oyuncağım var. Nasıl, senin var mı? Getirseydin. Maalesef benim öyle oyuncağım yok. Benim sadece çöpten, tahtalardan yaptığım oyuncaklarım var. Iy, iğrençsin be. Özür dileriz yani, şey yapmayalım. Neyse, biz burada şey yapıyoruz. Oturuyoruz işte. Siz de şey yapın. Tamamdır, o zaman geçelim hemen. Nereden başlayalım? Temizlikten. Tamamdır. Kızım hadi temizlik malzemeleri şurada gösteriyor. Ben ilk başta şöyle bir paspaslayayım etrafı. Kızım. Geldim anne. Ben de tozları alayım anne. Evet kızım, aferin, onu diyecektim işte ben de. Ha, güzelce her yerin tozlarını alalım bakalım. Şunun dolaplarını da kapatalım. Banyonun tozunu kafamla alacağım. Çünkü bazı yerleri yetişmiyor. Tamam kızım, ben de siliyorum güzelce. Güzelce silelim. Güzelce güzelce. Üf, çok yoruldum ama olsun, daha yeni başlangıç bu. Ha, güzelce silelim. Şöyle. Evet, oldu. Paspasladım. Şimdi makinayla süpüreceğim. Yani bununla yapayım açıkçası sonrasında. Şöyle temizleyeceğim. Kızım hala orada durma. Hop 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 hop. Ay saçım düştü. Yani saçım düşmedi ve bunun şeyi düştü. Olsun ama bir şey olmaz. Ay, kıl düşmesin diye şuraları da hemen şey yapayım. Evet, şimdi makineyle süpüreyim. Öyle süpürelim bakalım. Buraları da süpüreyim. Süpürdüm. Ütü yapma vakti. Ne <laughs> Bornozları ütüle sadece. Evet. Nasıl yani? Bornoz ütülenir mi? Her neyse. Devam edelim. Kızım sen salonun şeyini al. Tamamdır. Lap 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 lap. La la lap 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 lap. La la lap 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 la lap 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 la lap lap. Anne bunun sesi çok güzel. Ben bundan nefret ettim bir anda. Yani eğlenmek için geldim. Ben kıskandım resmen ya. O beni kıskanacakken şey yaptım. Ay kızım vallahi ben de çok sinir oldum. Kadın ne yaparsak yapalım çok mutlu. Evet anne ya. Ne yapacağız? Bilmiyorum kızım, biraz sabret. Belki bizden bıkarlar. Evet. Neyse anne, kendi bilmişliğimize devam edelim. Evet. Tap tarap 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 ba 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 ba. Tarap para para pa para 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 pa para pa para para pa. Küçük hanım. Küçük hanım, küçük hanım. Ne oldu anne? Sen şimdi her tarafı kirlet, kendine kirlet, bakalım seni yıkayacak mı? Tamam anne. Kirletiyorum o zaman. Tamam. Her yere şuraya tokamı atayım, bunu atayım, ondan sonra da... Anne bu bizim neden buzdolabımız burada değil? Kızım yeni taşındık ya. Doğru anne. Buzdolabı ne zaman gelecek? Ding dong. Geldi işte, dur taşıyalım. Taşıtalım. Aa, kapı çaldı. Bakayım kimmiş. Buzdolabı geldi de. Hadi onu taşıyayım. Tamam hadi taşıyalım bakalım. Biraz yardım etseydiniz. Hiç gerek yok. Oo, devrileceğim. Kapıyı... Ne yap? Giremiyorum bile ya. Ben o kadar şeyim ki. Ay. O bayağı güçlü bu da. Şuraya açalım bakalım kutuları. Ay çok güzel buzdolabınız varmış. Bayıldım. Ben bunun içini yerleştirmek için markete gidip geleyim en iyisi. Çok iyi bir fikir. Dur kızım, öpmeye gideyim bir tane. Kızım hadi ben markete gidiyorum. Anne lütfen beni de al. Ben o kızdan nefret ettim. Lütfen. Tamam kızım, seni de alacağım. İzin verirlerse. Ben kızımla gidebilir miyim? Hayır tabii ki o kızı kalacak burada. Tamam. Ben tek başıma giderim. Ya beyefendi siz de burada ne duruyorsunuz böyle ya? Sen bana hakaret mi ediyorsun böyle? Hayır beyefendi öyle şey olmaz da siz niye işe gideceğim dediniz, burada duruyorsunuz? Üf, gidiyorum be. Ben de markete gidiyorum. Kaldık baş başa bakalım küçük hanım. Ya ne oldu? Niye bağırıyorsunuz? Ben temizliğe mi gideyim? Dur bakayım sen burada. Bak şimdi. Şşş, asla ama asla yaptıklarımızı annene falan anlatmıyorsun. Zaten bu kızın babası da şey yapmaz.
Asla ama asla bizim eşyalarımızı ellemeyeceksin, temizlik yapmayacaksın ve sana kötü davranacağız. Ardından bu şey yaptıklarımızı annen sana kızacak ve sonrasında sen hep azar yiyeceksin ve böyle olacak. Tamam mı? Hiçbir şey yapma anne. Annene karşı. Ama ben yapmak istiyorum. Ben iş yapmayı çok severim gerçekten. Hatta ben isterseniz kahve yapayım size. Lütfen bakın istediğinizi yaparım ama lütfen bana böyle şeyler yaptırmayın. Yalan söylemeyi hiç sevmem. İyi tamam, bana bir kahve yap. Kızıma da git meyve suyu yap. Tamam ama evde hiçbir meyve yok ki. Tamam, kızıma da kahve yap o zaman. Tamam. <laughs> Buyurun kahveleriniz. Hah, aferin. Hadi topla bakalım buraları. Tabii toplarım. Tabii hiç sorun yok. Ben toplamayı çok severim. Şöyle, şöyle, şöyle. Ha? Annem nerede kaldı ya? Anneme bakmak istiyorum. Saçımdakini de çıkarmak istiyorum. Pardon, bakar mısınız? Ne? Saçımdakini çıkartabilir miyim? Üf, bakayım saçına. Oo, saçı çok güzel. Tamam o zaman ben şey takayım. Çok şaşırdınız bir an. <laughs> Evet ya, saçını kapat, çok çirkin saçım varmış. Evet aynen öyle, anneme katılıyorum. Ay bu niye bu kadar acı be? Aa, çok özür dilerim, çok özür dilerim. <laughs> Git bana sütlüsünü yap. Ama süt yok ki evde. Bomboş dolap. Üf, ne yapıyorsan yap, annen alacak zaten şimdi. Tamam, tamam bekleyelim o zaman, ben sütlüsünü yapacağım. Soğuk sütlüsünü yapacağım size. <laughs> Ben içeri geçiyorum. Annemi bekleyeceğim. Ay gerçekten çok yoruldum ya. Çok fazla alışveriş yaptım. Aa kızım niye ağlıyorsun? Anne çok kötü şeyler oldu. Anne akşam anlatsam olur mu? Aa, tabii kızım, tabii tabii. Ama bak üzme kendini, ilk iş günümüz. Tamam anne ama ben biraz kötü şeyler yaşadım. Neyse sütü ver bana, ben onları kahve yapacağım. Heh, getirdim. Size de doldurayım mı? Olur. Tamam ben koyayım şöyle sütü. Bakalım. Bu güzel olmuş bak anne. Bu güzel olmuş evet. Teşekkürler. Anne çok kötü şeyler yaşıyorum ya. Kızım ne şey yapıp yapıp duruyorsun? Şunları derin dondurucuya koyacağım. Evet. Bunları da şöyle koyayım. Eti de koyayım. Yumurtayı da şu en alt kata. Reçel aldım size. Yersiniz değil mi? Tabii yeriz. Yeriz. Niye yemeyelim? Bu sepetleri ne yapacağım ben? Çöpe atacaksın. Ne yapabilirsin başka? Aa, tabii atarım. Neyse. Sorun yok. Bir sürü şey aldım da sığmıyor fazla da. Abur cubur aldım. Bir yerlere kızınız yer tabii. Sorun yok değil mi? Hayır yok.
Tamamdır o zaman. Şunları da şuraya yerleştireyim. Tamam. Şöyle. Tamam. Bunu da yaptım. Bunu da getirdim. Çok yavaşsın. Birazdan... Ama ben hızlıyım. Gerçekten çok hızlıyım. Bakın. Öyle demiyorum ya. Çok yavaş yerleştiriyorsun her şeyi. Ay, şu saçın düşecek bak şimdi. Tak şunu da. Ay tamam, özür dilerim. Yani yanlışlıkla oluyor. Gerçekten yanlışlıkla oluyor. Böyle otomatikman çıkıyor. Saçım dökülüyor da. Evet biliyorum saçım dökülecek. Ama geri temizleyeceğim gerçekten. Bakın şey yaptım. Heh, iyi bari. Bak eğer bir daha böyle şeyler yaparsan. Eğer bir daha yap. Of, ne olacağını sen tahmin et artık. Tamam mı? Yapmam. Yapmazsın inşallah. Bak ben gerçekten çok hızlı yerleştiririm. Bak mı? Sen bana bir de bak diye şey mi veriyorsun? Hayır hayır, o anlamda değil. İnşallah. Bunlar da ne sinirli ya. Atayım şöyle asansöre de. Ha? Kapıyı da kapatayım. Neyse kızım gel, üzülme. Tamam anne, sen yanımdasın ya her zaman. Biz şuraları temizleyelim. Hadi bakalım kızım, birlikte temizleyelim odasını. Of anne ya, çok sinir oluyorum şu anda. Ne yapsam ne etsem bilmiyorum. Tamam kızım dur, ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ne yapacaksın anne? Şimdi bunlar buraları hep temizliyor ya. Evet anne. Sen şurada cam şeyleri kıracaksın, tamam mı? Burada zeytin falan vardı. Zeytini böyle kıracağım. Böyle yüksekten atacaksın. Tamam anne. Sonrasında o kızın üzerine iftira atacağız. Tamam anne. Ay, kızım benim bir de başım ağrıyor. Ben birazcık yatacağım. Tamam anne. Çok başım ağrımaya başladı, ben yatacağım. Üf, giderken de şu bardağı ben kendim koyarım. Sen koydurma kendini. Yatacağım vallahi ya. Şunların yüzünden başım çok feci ağrıyor ya. Aa, ne biçim şeyler temizlikçi tutmuş bu da. Neyse ben istedim en azından. <laughs> Onlara çok güzel bir şey olacak. Dur başımın ağrısını belki geçeriz şuna. Yatayım bari şöyle. Ay kızım hadi gel bakalım. Ben buraları temizleyeyim, sen de şey yap. Tamam anne. Ver bakalım şimdi getireyim ben. Çok iyi bir fikir geldi aklıma. O zeytin kırmak yerine çok güzel şeyler yaparım. Ay uyumuş. Anne şu büyük olan abla uyumuş. Burayı temizleyelim. Tamam kızım. Çok iyi bir fikir geldi. Şimdi ne yapacağım, ne edeceğim? Kartı çalacağım. Yani kartı bütün bakiyesini burada bitireceğim. Ve sonra o kızın üzerine atacağım. <laughs> Ay, çok komik olacak. Neyse sonra telefonumu da kıracağım. Ve o kızın üzerine atacağım. Ve sonrasında pasta yiyeceğim. Hepsini ilk başta pasta, sonrasında telefon, sonrasında kartı bitirme. Kartın nakitini bitirme olacak. Bu pastayı annem misafirler için yaptırdı. Bu yüzden <laughs> bunu yemem gerekiyor. Bana da uyarmıştı yeme diye ama çok güzel gözüküyor üstelik tadı da. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi hemen başlayalım onlar temizlik yaparken. Şuradan hemen yiyelim. Ay bu ne be?
Bu ne? Neyse. Ay, çok kötüymüş tadı da. Şimdi şu camı da mı kırsam? Şuradaki camı da kırayım. Hoppa hey hey. Hoppa hey hey. Hop, yok olmadı. Şuradan kırayım. Hop hop. Hoppa hey hey. Her yer çok güzel oldu şimdi. Yiyecek falan oldu. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Tamam, şimdi annemin uyanmasını bekleyeceğim. Ay, başımın ağrısı hala geçmedi. Bir kızıma bakayım en iyisi ben. Ah, bakayım. Kızım ne yapıyorsun? <gasps> Kızım ne yaptı buralara? Bak siz ne yaptınız burada ya? Bir de gülümseye gülümseye temizlik yapıyorsunuz. Aa, ne oldu? Niye kızıyorsunuz hanımefendi? Bir şey mi yaptık biz? Evet yapmışsınız. Bir gelin bakayım salona. Aa, tabii gelelim hanımefendi. Yüzüme de sürme o şeyi. Aa, gerçekten biz burada değildik. Gerçekten yapmadık. Ben kimin yaptığını gördüm anne. Bana da hatta tehdit etti sana söylemeyeyim diye. Korkuyorum o yüzden sana söylemeye. Oh canım kızım. Söyle çabuk kim yaptı? Anne bu kız yaptı. Gerçekten o kız geldi yaptı. Ama gerçekten bakın benim kızım yanımdaydı. 7/24 yanımdaydı. Gerçekten. Anne gerçekten. Ya yemin bile edebilirim hatta. Söyleyebilirim ama kanıtlayamam gerçekten. Ya kızım inanıyorum ben sana. Tabii canım kızım, canım kızım. Ya bak bu sefer affediyorum. Bu sefer affediyorum. Bir daha eğer bir şeyler yaparsanız hemen gidersiniz bu evden. Lütfen. <laughs> Anne. Tamam. Bugün mesainiz bitti. Hemen buraları temizledikten sonra aşağı kata inip odanıza gidiyorsunuz, tamam mı? Tamam, tamam. Ah, temizleyelim bakalım. Anne bunlar çok lezzetli gözüküyor. Ben yesem olur mu? Tabii kızım al ye. Şu zeytini de ben yiyeyim kızım. Anne çok acıkmışım gerçekten. Tamam şunu da koyalım artık yerine. Ah. Ah. Biz gidelim yani mesaimiz bittiyse çok özür dileriz. Yani biz yapmadık ama kesin kesin siz yapmadınız. Bu kızcağız yalan mı söyleyecek? O küçücük daha küçücük. Ben de küçüğüm ama ben neden yalan söyleyeyim? Yalan söylemeyi hiç sevmem gerçekten. Üf, sana inanmıyorum ya. Kendi kızıma mı inanacağım, sana mı inanacağım? Allah aşkına pis kokulu pislikler. Aa, kokarcalar sizi. Yürüyün gidin aşağı kata, odanız tam sağ tarafta, tamam mı? Gidin orada kalacaksınız. Bir daha da oradan çıkmak yok. Yarın geleceksiniz, her yeri temizleyeceksiniz. Biz uyanana kadar biz de saat 8'de uyanıyoruz. Ne zaman 6'da mı gelirsiniz, 5'te mi, 4'te mi? Ne zaman gelirseniz gelin. Hiç fark etmez. Ama biz uyanana kadar bu ev tertemiz olup siz benim gözümüzün önüne gelmeyeceksiniz. Anladınız mı beni? Tamam. Gel kızım, canım kızım gel. Pijamalarını giyin de yat hadi. Gel kızım. Canım kızım anne ben tehdit etti. Tamam kızım tamam, korkma sen onu. Korkma. Emziğini de getireyim ben senin. Aa, ne biçim terbiyesizsiniz ya siz? Ne biçim şeysiniz? Bir günlüğünde şey yapıyorsunuz ya. Al annem al al al. Canım benim. Şu telefonu şuraya koyayım, hadi ben de yatıyorum. Başım zaten ağrıyor.
Anne ben ciddiyim, yapmadım. Kızım ben sana inanıyorum gerçekten. Of. Anne burada kalacakmışız. Neyse kızım üşüme sen, al bakalım. Şunları da çıkartalım. Evet anne. Ay. Hadi bakalım. Şunları hadi bakalım. Kıtır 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 gideyim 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 gideyim. Hemen şunları şöyle şey yapayım. Onlara annemin gelmemesini söyleyeyim yalandan. Hey! Ay ay tabii kalktık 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 kalktık. Buyurun buyurun buyurun. Ay, benim kolum böyle kalmış, tutulmuş kızım, çok özür dilerim. Tüh. Ya annem sizi çağırmıyor bugün. Kızgınmış, gelmeyeceksiniz. Tamam zaten benim kolum tutulmuş. Şuna bak, koluma bak kolum. <laughs> Neyse ben yatıyorum hadi. Ya kolum böyle kaldı. Hihihi. Geldim. Hadi bakalım koş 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 koş. Hoppa hoppa. He, şimdi şöyle telefonumu çat çat kırdım. Ay kalkayım da gideyim bari. <gasps> Kızım telefonun oldu. Anne o kız geldi yine benim telefonumu kırdı kıskandığı için. Ya yeter ama ya. Gideyim de şunlara bir hesap sorayım ya. Aa. Sordum da geldim bakalım. Hiçbir şey yapmamışlar güya. Kızım sen üzülme, ben sana yenisini alacağım gerçekten. Aa. <laughs> Yine bana inandı. Neyse ben yine yatacağım. Ay. Şimdi en önemli kısımdayız. Hihihi. Koş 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 koş, annem görmeden. Hemen bakiyesini bitirelim. Hihihihihi. Ay bitti işte. Artık çalışmıyor. <laughs> <laughs> Ay kızım. Efendim anne. Bugün geldiler mi? Görmedim anne. Gel kızım hadi bakalım alışverişe çıkalım ama ilk başta bakiyemizin tam olduğuna bakalım. Aslında doluydu, babam doldurmuştu. Alışverişe çıkardık. Olamaz. İnşallah fark etmez. Hop kızım. Aa, what? Aa, ne oluyor kızım ya? Anne onlar yine gelmiş. Kızım yeter ama ya. Yeter ya. Yanlarına gidip kovacağım onları ya. Yeter. Bir değil iki değil üç oldu. Aa yeter ama ya. Açın. Ah, açıkmış kapısı. Aa, ne oldu yine ya? Ne oldu? Siz yeter ama ya. Kovuldunuz. Ama neden neden? Ya kartımın bakiyesini bitirmek ne demektir ya? Siz nasıl bir insansınız ya? Terbiyesizler. Aa nasıl şeysiniz? Ama biz gerçekten bitirmedik. Sizden iğreniyorum resmen. İğreniyoruz, iğreniyoruz. İğreniyorum, iğreniyoruz. Yeter, çıkın gidin ya evimden. Bak burası bile size fazla, anladınız mı? Çıkın gidin be. Aa ne biçim şeysiniz? Anne yine iftira atıyorlar. Tamam kızım hadi gidelim. Anne üzülme, ilaç paranı alamıyorum ama olsun. Yok kızım sen kendi iyiliğine bak. Tamam anne ben bir şeyler yapıp şey yapacağım. <laughs> Burada dilenmem lazım. Kutu bulmam lazım. Kutu da mı yok? <laughs> Kutu da yok. Dur şunun içinde dileneyim bari. Yapacağım bir şey yok. <laughs> Ne olursunuz birazcık para verin. Annemin ilaçlarını alamıyorum. Ne olursunuz. Çok kötü durumdayız. Çok kötü. Bakın bu evde yaşıyoruz. Ne olursunuz birazcık yardım edin. Açız aç. Bu mantarlardan yiyoruz. Mantarlar zehirli. <laughs> Korkuyoruz. Annemi kaybedeceğim diye korkuyorum. Lütfen birazcık yardım edin. La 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 la. Aa, canım nasıl da ağlıyor. Ya ben arkadaşıma doğum gününde bu kadar hediye, bu kadar para olarak hediye vereceksem yerine bu kıza vereyim. Belki gerçekten öyledir. Bu kıza vereceğim ben. Yani bilmiyorum gerçek mi yalan mı ama çok üzüldüm yani. Çok üzüldüğüm için bunu vereceğim ona. Canım bakar mısın? Efendim abla. Al canım, bu paralar senin olsun. Abla bunlar çok fazla, gerçekten gerek yok. Sadece birazcık ilaç parası. Hayır hayır, sen al, sen şey yap. Çok teşekkür ederim abla. <laughs> Çok teşekkür ederim. Yok canım, hiç sorun yok. Ben her gün buraya sizi ziyarete geleceğim, tamam mı? Tamam abla, seni çok sevdim. Lütfen her gün gel, tamam mı? Tamam canım, tamam. Hadi bakalım sen işine bak. Bak yiyecek falan da al, annene ilaç parası da al. Tamam, bir sana göstereyim annemi. Aa, annen uyuyakalmış annem. Kızım midem. Anne, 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 iyi misin anne? Anne. <laughs> Oo, güzel kız. Tamam üzülme. Annene ilaç parası alacaksın. Ay, şunları da vereyim de içeri. Kimse çalmasın. Abla bak. Anne bak. Ay pardon anne, sana abla dedim yanlışlıkla. Anne bak, bir sürü para verdi o abla. <gasps> Gerçekten ona minnettarım kızım. <laughs> Anne tamam, ben bir şeylere bakacağım. Yiyecek falan almaya gideyim. <laughs> Tamam hadi ben seni yiyecek falan götüreyim. Getireyim buraya doğru, buraya doğru. Getiriyoruz ya. Allah'ım ya. Gelin gelin gelin. Anneciğim uyuyakalmış yine. Neyse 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 uyusun. Anne, ah, efendim kızım. Anne seni bir odaya almam lazım buraya. Tamam kızım. Aa, niye ki? Anne bir işle meşgulüm de. Anne aslında sana söylemem gereken bir şey var. Ne oldu kızım? Anne ben al verdiği paralarla birazcık yani bir dikiş malzemeleri aldım. Ya kızım neden öyle yapıyorsun? Yiyecek alsana. Anne zaten yiyecek de aldım. Hemen kızma. Yani sen bana güven, bir şeyler yapacağım. Tamam kızım. Neyse. Getirin bakalım, buraya gelin, buraya gelin. Tamam getiriyoruz ya. Oho. He, şöyle yapın gelin. Şimdi buraları dizeceğiz. Bir de masa vardı, onu da getirin. Tamam getiriyoruz. Heh, oldu. Şimdi şunları bir dizelim. Tamam dizdik. Şimdi şu boyayla boyayalım güzelce buraları. Evet oldu. Sen hadi çıkın siz. Tamam mı? Şu kadar da paranızı alın. Ha, hadi gidin bakalım. Hadi hadi hadi. Ay hadi bakalım dikişlere başlayalım şimdiden. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Böyle. Evet şimdi şu dikiş makinesine koyalım. Çalıştıralım. Ha.
İşte bu çok güzel oldu. Şimdi başka bir şey yapalım. Şuradan şöyle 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 şöyle. Şimdi bunu buraya koyalım. Bu da tamam. Erkek kıyafeti diktim. Şimdi başka bir şey dikelim. Bu da hazır. Son bir tane daha dikelim. İşte hepsi hazır. Şimdi bekleyelim bakalım. Ve kendime de mi kıyafet dikseydim? Neyse sonra dikelim bana. Bir de şuradan şunları yapalım. Şöyle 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 şöyle. Ya merhaba ya. Benim kıyafetim olmadığı için kız kıyafeti giyinmişim. Bu yüzden lütfen bana bir kıyafet verebilir misin? Burayı gördüm de ilk geldiğimde gördüm burayı. Lütfen bana biraz kıyafet verir misin? Aa, tabii tabii bu sana göre uygun. Hatta ben bunu da satışa çıkarttım. Gayet kaliteli gözüküyor. Tamamdır, hadi görüşürüz. Ay tamam, teşekkürler. Oh. <laughs> İlk müşterimiz hazır. Merhaba, ben bir anne kıyafeti istiyorum da bir tane oyun oynayacağız. Aa, tabii ki burada bir anne kıyafetimiz var. Aa, çok teşekkür ederim. Sepetiniz yok mu? Tabii burada. Aa, tamam, teşekkür ederim. Bir şey değil. Bunu da buraya koyalım. Selam. Selam. Hadi bakalım sana kıyafet almaya geldim. Burada böyle kıyafetlerimiz var. Ay şuna bayıldım. Al bakalım. Bir şey yok. Tamamdır. Bunu bir poşete koymam lazım. Bunu alabilir miyim? Tabii tabii. Ay şöyle koyayım. Heh, hadi bay bay. Bay bay. En iyisi ben bir poşet getireyim içeriden. İşte bekleyelim. Ay geldim, merhaba da. Ben sepet de getirdim yanımda. He, sana bir tane kıyafet de getirdim bu arada. Şöyle bir şey var ki buradan ben ikisini de alacağım. İkisini de parasını ödeyeceğim. Hiç sorun yok. Hadi görüşürüz. Ha bu arada ay bir dakika, siz niye burada duruyorsunuz? Ben bunları da almak istiyorum. Bunlar yeter ama tabii yeter yeter. Teşekkürler. Ay çok güzel kıyafet. Yes be, zengin olduk. Anneme ilaç almam lazım artık. İlaç almaya gidelim. Gidip anneme ilacını vereyim. Anne al bakalım ilacın. Ay kızım çok teşekkür ederim. Artık çok iyi hissediyorum. Yaşasın. Anne hadi bakalım gidelim kıyafetlerimizi değiştirelim. Hadi bakalım. Kızım yakın zamanda ameliyata girip kolumu düzelteceğim. Yaşasın, hadi anne alışverişe çıkalım. Hadi bakalım. Sizin eşyalarınıza bayıldık. Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederiz de. <gasps> Siz lütfen birazcık ekmek parası lütfen lütfen. Siz bizim yerimizde olsaydınız ne yapardınız? Siz. Aa, çok özür dileriz. <laughs> Çok özür dileyim. Ben senin üzerine iftira attığım için çok özür dilerim. Her şeyi ben yaptım. <laughs> Ne? İftira sen mi attın? Çok özür dilerim. <laughs> Gerçekten çok özür dileriz. Ha, şöyle bir şey var ki biz şimdi yeni yatımıza gidiyoruz. Siz de orada temizliğe başlayabilirsiniz. <laughs> Neyse size asla yardım etmeyiz. Hadi görüşürüz. Heh, bence gayet iyilerini yaptılar. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Yapmayın. <laughs>